Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Chicken Network'te S M P'de nasıl bir günde bir milyon yaparsınız onu göstereceğim yosun toplayarak. Ee, ama bizim yapacağımız taktik biraz daha farklı olacak. Öncelikle bir oltaya ihtiyacımız var. Ve bir tane tekne lazım. Hemen tekne de yapalım. Sonra bize deniz lazım. Sadece deniz olması yeterli. Su yosun olmasına gerek yok. İlk şurada var sanırım deniz. Evet. Şöyle biraz daha açık alana giderek, daha açık alan yok galiba. Buradan balon balığı gerekli. Ne kadar çok balon balığı toplarsanız o kadar iyi olur. Ben şu anlık bir tane çıkana kadar devam edeceğim.
Benim oğlum sakattır. Kalbi sakat olmaz.
Bize bir de Nether Wart lazım. Bir tanesi yeterli olacaktır. Buradan da üç tane su şişesi alıyoruz. Öncelikle bunları koyuyoruz. Sonra ilk Nether Wart'ı koyuyoruz. Bu şekilde yaptığınızda sadece üç dakikalık veriyor. Bir de redstone eklerseniz sekiz dakikalık iksir oluyor hepsi. Tekne, iksirler ve yiyecek ile R T P atıyoruz. İşte bu
İşte bu be! İşte bu!
mükemmel bir yer bulduk. Ama buraya daha önce birileri gelmiş, ölmüş. Hemen buraya tekneyi yanaştırıyoruz. Ve Bir iksirimizi içip dalıyoruz. İksir sekiz dakika, e, bir envanter yapması şöyle bir beş dakika falan alıyor genelde. Güzelse mesela burada altı dakikada envanteri doldur, doldururuz yani. Siz buraları hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi altı dakika, altı dak-, altı buçuk dakika,
Amına koyayım, şu lafı söyle.
yani o kadar kısa süre içerisinde burayı sıfırladık resmen. F üç B'ye basarak daha kolay toplayabilirsiniz bunları. Neredeyse yarım envantere ulaştık. Burayı da hemen toplayalım. Hemen bunları da toplayalım. Ve envanterimiz neredeyse doldu, full envanter. Bunları hemen satalım. Bunun pahalıdan satmanın yolu bence şu şekilde satmak. Mesela on iki veriyormuş. Oo, bunun piyasası düşmüş. Şu şekilde sattığımızda yirmi beş K para aldık. Ya daha bitmedi bile, görüyorsunuz. İki, iki buçuk dakika kaldı. Burası da bitti sayılır. Hemen üste çıkanları toplayıp yeni yerlere geçelim. Bizim tekne kayboldu arkadaşlar. Bakalım üç saniyesi kalmış. Yine bir yarım envanter yaptık. Yani bir iksirle bir buçuk envanter rahat yapılıyor. Burası çok verimli bir bölge de değil.
Tamamdır. Burada durup şimdi topladıklarımızı da satalım. Şimdi bu topladıklarımız bir envantere geçecektir. Toplayıp, e, satalım hemen. Biraz da yer değiştirelim. Şunları toplayalım. Bunları da sattık ve elimizde yüz binden fazla para oldu. Yani bu şekilde sadece iki tanesiyle sekiz sekiz on altı dakikada yüz K yapmış olduk. Evet, tabii siz daha verimli yerler bulursanız daha fazla para da yapabilirsiniz. Video bu kadardı. İzleyen herkese teşekkür ederim. Beğenenlere ayrı teşekkür ederim. Abone olanlara da teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.